Dar hadisi rivayeti, vesayet hadisleri yani vasi kelimesinin anlamı üzerinde duracağız bugün. Vesayet yani vasi, vasi yani mirasçı anlamındadır. Bununla ilgili bazı rivayetler var. Birincisi Dar Kıssası hadisi. Bunu ilk derslerde işlemiştik. Bir ayet-i kerimede Allah buyuruyor ki Şuara iki yüz on dörtte en yakın akrabalarını uyar ve enzir aşiretekel akrabin. En yakın akrabalarını uyar diye buyurduğu zaman daha Peygamber Ekrem ilk defa e, aleni bir şekilde e, tebliğ edecek, insanları İslam'a davet edecek. İşte e, Peygamber Ekrem akrabalarını topluyor. Bunun ravisi Hazreti Ali'nin bizzat kendisidir. Kendisi anlatıyor, kendisinden rivayet ediliyor. Diyor e, Peygamber Ekrem akrabaları topladı, onlara bir ziyafet verdi ve e, dedi ki eğer bu dağın arkasında bir ordu var, şu anda üzerinize geliyor desem ne yaparsınız? Dediler ki sen eminsin, senden biz şimdiye kadar yalan görmedik. Onun için sen ne desen odur. Sen öyle dersen kabul ederiz. Yani şimdiye kadar biz senden bir yanlış görmedik. Seni emin biliyoruz. Senin söylediğin söz haktır. O zaman dedi bunu benden duyun ve bilin ki ben Allah tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Ben Allah'ın peygamberiyim. Allah ilk olarak bu emri size açıklamamı emretti ve içinizden her kim ilk bana imanını izhar ederse, ilk bana iman ederse benim vasimdir, kardeşimdir ve benden sonra yerime geçecek olan halifemdir. Hazret buyuruyor ki orada hiç kimseden ses çıkmadı. Ben diyor o zaman on yaşlarındaydım ve ben dedim ki ya Resulullah ben seni tasdik ediyorum. Ben seni kabul ediyorum. Senin risaletine iman ettim. Peygamber Ekrem diyor bir kere daha sordu. Hiç kimseden cevap çıkmadı. Yine ben söyledim. Elbette o birinci oturumda, ilk oturumda, ilk davetinde Ebu Leheb kalkıyor, ortalığı karıştırıyor. Bu şeyini söyledikten sonra hani ben Allah'ın Resulüyüm dediği zaman e, ortalığı karıştırdı diyor, meclis dağıldı. Bu üçüncü mecliste ikinci kere yine davet ediyor. Yine aynı şekilde bozgunculuk yapıyorlar. Üçüncüsünde bu, bu defa tamamen diyor sabredin, sözümü alın diyor. Ne yaparsanız yapın. Üç defa bunu teklif etti diyor Resulullah. Her üçünde de ben dedim ki ya Resulullah ben seni tasdik ediyorum. Ondan sonra diyor Allah Resulü ne yaptı? Ee, hiç kimseden ses çıkmadı. Dedi ki bu Ali benim halifemdir.
Benim vasimdir. Benden sonra benim yerime geçecek olan halifemdir. Vasi yani benim mirasçımdır. İlmimin mirasçısıdır. Ondan sonra e, buyuruyor ki, bakayım metinde var mı? Bu ayet nazil olduktan sonra Haşim oğullarından ileri gelen yakın akrabalarını davet ettiği bu toplantıda Ali'ye hitaben şöyle buyurdu. Aslında Ali'ye hitaben değil, cemaate hitaben buyuruyor ki, şüphesiz ki Ali sizin aranızda benim halifem, vasim ve kardeşimdir. Öyleyse onun sözlerini dinleyin ve ona itaat edin. Bu rivayet İbn Batrik'in El-Umdetu fi Turuqil Vasiyye adlı eserinde yer alır. Burada gelen eserlerde genelde ehl-i sünnet kaynaklarıdır. Orada Hazreti Ali diyor ki Ebu Leheb kalktı, babamla alay etti. Ebu Talib'le diyor, dedi ki bak kardeşinin oğlu neler diyor. Yani sen ki altmış yaşında, yetmiş yaşında, işte kaç yaşındaysa e, o yaşlarda bir tane pir adamsın. Sana diyor ki on yaşındaki oğlunun sözünden çıkma, onun emrinden çıkma. Yani normal şartlarda düşündüğümüz zaman saçma bir söz değil mi? Yani e, bir kişiye elli altmış yıllık bir adamın hayat tecrübesi var. Kalkıp diyeceksin ki on yaşındaki bir çocuk, diyeceksin ki bu çocuğun sözünden çıkma. Evet. Başka garipseyeceğimiz şey ne? Bu, bu olay çok acayip garip bir olaydır. Yani oldukça garip bir meseledir. Niye biliyor musunuz? Şimdi ben geldim buraya, size bir iddiada bulunuyorum. Henüz siz beni kabul etmemişken bir başkasını size tanıtıyorum. Diyorum ki bak burada oturan sekiz buçuk on yaşında, bu yaşındaki çocuk, diyeceğim ki bak bu benim halifemdir, benim kardeşimdir. Bunun sözünden sakın çıkmayın. Ne dersiniz? Ya biz bu kadar okul okuduk, üniversiteler okuduk, bu kadar yaşa geldik, bunca tecrübelerimiz var. on yaşındaki bir çocuk, hayat tecrübesi yok, bilgi yok. Ondan sonra şey. Bir ikincisi, ben bir iddiada bulundum. Siz henüz beni kabul etmemişken başka birini tavsiye etmeyi mantıklı mı sizce? Yani normal şartlarda düşündüğümüz zaman işin içinde acayip bir gariplik var. Yani Ebu Leheb, hani Ebu Leheb'dir, Ebu Cehil'dir, işte efendim Muğire'siydi, bilmem kimiydi, bu müşrik takıma baktığımız zaman bunlar öyle düşündüğünüz gibi şey değildi. Adı Ebu Cehil gerçekten çok cahil bir insan, hani bir bizim anladığımız anlamda cahil değildi. Bunlar Ebu Sufyan'dı, bunlar o toplumun en yetkin insanlarıydı. O toplumun akıl babalarıydı. O toplumun gelip akıl konuştukları insandı. Meşveret edip görüş aldıkları kimselerdi. Mekke, Medine'de toplam on yedi kişiyi geçmiyordu şey okur yazar olanlar. Ve bunlar hepsi o günkü aristokrat kesimdi. O günkü e, zengin kesimdi. O günün sosyete aileleriydi. Şimdi sen kalkıp buna hükmedemezsin. Ebu Leheb öyle şey sıradan bir insan değildi.
Haşimoğulları ailesinin ileri gelen düşünce adamlarından biriydi. Ama iman konusunda reddetti. İnatlaştı, zoruna gitti, ağrına gitti. Şimdi bir yeğenini mesela peygamber olarak kabul ederse ne yapması lazım? Emrinden çıkmaması lazım. Sen kimsin diyor. Yani o paranın şımartması da var. Hani zenginliğin getirdiği bir şımarıklık da var. Bunlar o toplumun sosyetesiydi. Bunlar o toplumun aristokratıydı. Bunlar o toplumun ileri gelenleriydi. Bir konu olduğu zaman Mekke'de toplanıp halk adına karar veren bir heyetti bunlar. Şimdi böyle insanlara gelip diyorsun ben peygamberim. Hala senin peygamberliğini kabul etmemişler, kendine vasi tayin ediyorsun, halife tayin ediyorsun ve diyorsun ki bir de tayin ettiğin kişi kimdir? on yaşında bir çocuk. Ve iddian nedir? Sakın bunun sözünden dışarı çıkmayın. Kim kabul ederdi bunu? Kalktılar Ebu Talip'le alay ettiler, çıktılar gittiler. Buradan biz şunu görüyoruz. Eğer bu işin arkasında ilahi bir destek varsa mantıklıdır. Çünkü Allah Hazreti İsa doğduğu zaman ne yaptı? Secdeye gitti ve e, o secde halinde diyor ki benim bütün ibadetim, bütün efendim e, secdem, rükûm, her şeyim Allah içindir. Alemlerin Rabbi Allah içindir. Allah isterse beşikte insanı konuşturur. Allah isterse on yaşında insana ilim verir. Bizim alimlerden Allame-i Hilli olacak. sekiz on yaşlarında içtihada yetişmiş. Allah gönül açıklığı verince oluyor. Yani e, bu şey ilahi bir mesele olmasaydı, yani bu aynı zamanda Hazreti Ali'nin ismetine delalet ediyor. Nasıl delalet ediyor? Çünkü masum olmayan bir çocuğu siz bir topluma önder olarak gösterdiğiniz zaman çocuktur. Her türlü yaramazlık yapabilir, her türlü yalan söyleyebilir, yanlış yapabilir, değil mi? Her şeyi yapabilir. Çünkü o delikanlılık diyoruz ya, kan deli her zaman aşırılık yapabilir, haşarlık yapabilir. on yaşındaki bir çocuğa nasıl böyle bir garanti veriyorsun? Eğer ilahi bir emir olmasaydı, eğer ilahi bir garanti olmasaydı, Hazreti Peygamber'in orada böyle bir tehlikeye girmesi demek kendi nübüvvet iddiasını bitirmesi demektir. Biz buradan anlıyoruz ki burada bir garanti var. Yani bir garantör var. İlahi bir destek var. Zaten o kendi yanından konuşmuyordu. Yani ne dese diyor Allah'ın izni ve emriyleydi. Bir rivayetimiz buydu. En yakın hısımlarını uyar. Bu işlerin e, ben her zaman şundan yanayım. Bunları okuduğum zaman okuyup geçmeyin. Tahlil edin zihninizde. Yani burada yaptığımız gibi. Şimdi düşünüyoruz. İşte Hazreti Peygamber o zaman zaten Hazreti Ali'yi seçmişti. Zaten demişti şeydir, e, bunu dinleyin. Ama bunu dinleyin dediği zaman Hazreti on yaşındaydı. Bir çocuktu.
Yani normal mantık ile çelişen bir durum vardı. Burada eğer ilahi bir desteği düşünmezsek iş gayet mantıksız geliyor. Benim ömrüm okumakla geçti. Babam bir gün benimle bir konuyu meşveret etmedi. Bir konuda benim görüşümü sormadı. Adam tenezzül etmiyordu. Her şeyi kendisi biliyordu. <laughs> Yani kendisi ilkokul üç, üçten ayrılma. Ama hayat tecrübesine güveniyordu. Her zaman akıl verdi. Hiçbir zaman bizden görüş sormadı. Babalarımız böyleydi. Bu yirminci asırdaki bir baba. Bir de bin dört yüz sene öncesini düşünün. Arapları düşünün. Böyle bir toplumda kalkacaksın diyeceksin ki on yaşındaki çocuk ne dese ona uyun ve onun sözünden çıkmayın. Olur mu böyle bir şey? Bu bir. İkincisi Selman-ı Farisi hadisi var. Ee, Selman-ı Farisi'nin rivayetine göre Selman diyor ben gittim Hazreti Resulullah'tan sordum diyor, dedim ya Resulullah her peygamberin bir vasisi var. Sizin vasiniz kimdir? Diyor orada bana cevap vermedi. Bakın Peygamber Ekrem'in hareketleri çok ilginç. Yani bunları tahlil etmedikçe bir yere varamıyoruz. Çok iyi tahlil etmek lazım. Mesela hanımın birisi bir gün çocuğunu getiriyor, ya Resulullah diyor. Çok hurma yiyor diyor. Ben bundan şeyim diyor böyle e, korkuyorum diyor e, hasta olacak diye. Buna bir tavsiyede bulun. Git yarın gel diyor. Ertesi gün geliyor. Yavrum diyor işte e, çok hurma yeme. Hani aşırılık iyi değil. Biraz orta yollu olsun, biraz azalt falan diyor. <laughs> Hanım bakıyor ki hiç, yani çok normal bir tavsiyede bulundu. Şaşıyor, ya Resulullah diyor, bunu dün de söyleyebilirdin. Niye bugüne erteledin ki? Ne diyor Peygamber Ekrem? Sen diyor o çocuğu getirdiğin zaman ben daha yeni hurma yemiştim. Midemde hurma varken sözün tesiri olmaz. Kendi yaptığın şey. Biz her zaman tebliğe gittiğimiz zaman üstadlarımız bize bunu emrederlerdi. Amel etmediğiniz şeyi millete söylemeyin. Çünkü eğer bir şeyi kendin yapmıyorsan ayette var. Hangisiydi? Hucurat suresinde olacak. Ya da Saf suresinde. Yanlış söylemeyeyim. Diyor ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun kebura mekten indallah en tekulu ma la tef'alun. Neden yapmadığınız şeyleri millete söylüyorsunuz? Kendi amelinde olmayan şeyi niye halka söylüyorsunuz? Ve diyor bu Allah'ın yanında çok büyük bir şeydir. Büyük bir hatadır yani. Amelinde olmayan şeyi niye başkasına söylüyorsun? Ben yeri geldiği zaman, keyfim istediği zaman veya zora düştüğümde yalan konuşayım, size diyeyim ki yalan söylemeyin. Yalan söylemek çok kötü bir şeydir. Kendim durmadan şaka yapayım, işte efendim mizah edeyim, ne bileyim laubali hareketler yapayım, size diyeyim ki sakın ha, şaka insanın şahsiyetini düşürür. Tutar mı? Amel etmediğiniz şeyi diyor söylerseniz boşuna konuşmuş olursunuz. Neden? Çünkü tesir etmez. İnsanoğlunda böyle bir şey var. Amelinizde olmayan söz başkasına tesir etmez. Eğer kolaysa diyor önce kendin yap. Hazreti Ali'den bir rivayet var. Buyuruyor ki yine Peygamber Ekrem'den de naklediliyor benzeri. Diyor ki ilim, yani ilmin hakiki vatanı müminin kalbidir.
Münafığın kalbinde olduğu zaman o diyor titrek haldedir. Yani hey uçmak ister, kaçmak ister. Ne zaman ki diyor müminin eline geçti, müminin kalbinde yer etti, orada diyor orayı kendisine vatan edinir. Orada oturur. Bir de ilim Çin'de de olsa gidin öğrenin, o ilimle ilgilidir. Yani ilmin özelliğiyle ilgili. Çünkü ilim bir nurdur. Nur bilahare şeyde olması lazım. Yani kendi vatanını bulması lazım. Onun için diyor nerede olursa olsun müminler gitsinler ilmi elde etsinler. Rehberin bir sohbetinde çok güzel bir şey var. Diyor ki biz eğer baksak ki Batılılar bir konularda ileri gittiler. Gerçi diyor temelini bizden aldılar. Ee, ama diyor görsek ki bir takım konularda ileri gitmişler, bizden daha ileridirler. Ee, onlardan diyor gidip öğrenmek, öğrencilik yapmak bize ağır gelmez. Ama önemli olan diyor birilerinden kimden öğrendiğin değil. Peygamber diyor Çin'de de olsa git öğren, ilmi al. Ama diyor önemli olan kimden öğrendiğin veya kimden ne aldığın değil. Git al, nerede bulursan git al. Ama bir fark var burada. Bir bu var ki birine öğrenci olursun, ömür boyu öğrencilik devam eder, şagirtlik devam eder. O zaman diyor gulam olursun diyor. Hiçbir zaman üste çıkamaz. Boynuzun kulağa geçmesi lazım. Onlar geldiler, bizden aldılar. Bakın biz mesela diyelim tarih kitaplarında okuyoruz değil mi? Tarih kitaplarında ne okuyoruz? Orta Çağ'ı nasıl bildirdiler bize, nasıl anlattılar? Orta Çağ nasıl bir çağ? İnsanlık tarihinin en karanlık çağı değil mi? Orta Çağ. Karanlık çağ. Cahilliğin diz boyu olduğu çağ. Orta Çağ dedikleri hangi asırlardı? on, on bir, on ikinci asırlar. Hicri asra geldiğimiz zaman nedir? dört, beş, altıncı asırlar. dört, beş, altıncı Hicri asırlar ya da on, on bir, on iki İslam aleminin ilim ve irfanda hem e, müsbet ilimler, müsbet ilim dediğim e, fizik, kimya, biyoloji bu gibi şeylerde, matematikte hem de dini ilimlerde zirve yaptığı zamandı. Yani İslam aleminin altın çağıydı. Avrupa'nın karanlık çağıydı. Avrupa'da keşişler tamamen siyasi ortama hakim olmuşlardı. Padişahların başına taç koyuyorlardı. Efendim e, her şey onların elindeydi. Bilimin karşısında tamamen durmuşlardı. Bilimsel bir konu geldiği zaman onların söylediğinin aksine olduğunda adamlar hemen aforoz ediyorlardı. Dinden çıktı diyorlardı, dışlıyorlardı. Bilim adamlarını ateşe attı, yaktılar, idam ettiler. Galile'nin mahkemesini biliyorsunuz. Mahkemeye aldılar, idam sehpasını gösteriyor. Ne diyorsun, dünya yuvarlak mı? Yok dedi, yuvarlak değil. Dünya dönüyor mu? Yok dedi, dönmüyor. Çünkü o zamana kadar keşişler demişlerdi ki dünya tepsi halindedir. Tepsi gibi düzdür. Ondan sonra mahkemeden çıkanda dedi siz demesi kabul etmeseniz de dünya dönüyor. <laughs> Yani gerçekleri inkar etmenin faydası yok.
Avrupa onu yaşıyordu, İslam aleminin altın çağıydı. Haçlı seferlerinde geldiler, İslam alemiyle tanıştılar. Özür diliyorum, Avrupa'da tuvalet kültürü yoktu. Paris'in sokakları pislikten geçilmiyor diyordu. Poşete yapıp poşetten atıyorlardı şeye, sokaklara. Geldiler İslam alemine tuvalet kültürünü öğrendiler. Geldiler İslam alemine fizik, kimya, matematik gördüler. Hatta Yunan felsefesi, Yunanlılar kulaklarının dibindeydi. Yunan felsefesi önce Abbasiler döneminde Arapçaya tercüme edildi. Ondan sonra Avrupalılar geldi. Bizden bunu gördüler, aldılar Arapçadan Fransızcaya, İngilizceye çevirdiler. Yani Yunan felsefesinden bile haberleri yoktu. Her şeyi bizden aldılar. O hırsla girdiler işin içine. Biz her şeyimizi verdik onlara. Olsun, herkes bilsin. Ama onlar öyle şey davranmadılar. Onlar aldılar, üstüne koydular, sakladılar. Şu anda Avrupa'ya giden veya Avrupa'da veya Amerika'da bir yerlerde okuyan üniversitelerde mesela farz edin ki e, atom fiziği okuyor, uzay fiziği okuyor mesela çocuk. Hiçbir zaman oradaki profesörler o en son vardıkları noktayı bizim çocuklara söylemezler. Yani başka ülkelerden gelen Afrikalı olsun, İranlı, Türkiye'li vesaire bunlara söylemezler. O bilgi bizimkilere hiçbir zaman ulaştırılmaz. Hangi bilgileri veriyorlar? Elden düşmüş bilgileri. İkinci, üçüncü dereceden bilgileri veriyorlar. Geri kalanını saklıyorlar kendilerine. Çünkü eğer onları verseler artık bu e, emperyalizm, işte bu istikbar dediğimiz şey, bu sömürge e, şeyi devam etmeyecek. Şu anda niye mesela İran'a düşmanlar? Bundan dolayı. Adam bir kere onların rızkını kesti, ellerini kesti. Artık dedi sen benden sulanmayacaksın. Diğer taraftan ne yaptı? Kendi içinde kendi ilmini geliştirdi. Rehberin iddiası büyük diyor. Eğer böyle devam ederseniz elli yıl içerisinde Avrupa bizim ayağımıza sürünür. Avrupa bunu istemiyor. Tamamen sendeki bütün fabrikaları, bütün iş yerlerini, her şeyi kapat diyor, gel bana diyor. Ben sana vereyim. Neden? Bağımlı hale getirmek istiyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bizim uçak fabrikamız vardı, araba fabrikamız vardı, kendi üretimimiz vardı. Ne oldu? Hepsini bitirdiler. Selman-ı Farisi geliyor, Hazreti Peygamber'e diyor ki sen, herkesin, her peygamberin bir vasisi var. Senin vasin kimdir? Diyor, orada bana cevap vermedi. O orada bana cevap vermedi. Oradan intikal ettik bu tarafa. Ki o hurma meselesini anlattım. Peygamber bir şeye cevap vermediği zaman bir kastı vardı. Bir garazı vardı. Yani bir şeyi bir şey yapmak istiyordu. Çünkü orada cevap verse zaten Selman-ı Farisi inanıyor ki. Zaten olayı biliyordu. Adam alim insandı. dört yüz yıl yaşadı. Bütün dinleri biliyordu.
Mecusilikten geçti Yahudiliğe, Yahudilikten Hristiyanlığa, en son geldi İslam'ı kabul etti. Yani bütün o dinleri biliyordu. Ve ahir zaman peygamberini bekleyen insanlardan biriydi. Peygamberi duyar duymaz geldi iman etti. Çünkü biliyordu. Selmanun minna ehlel beyt diyor. Biz ehli beyttendir. İmanın onuncu derecesine ayak basmış adamdır. Selman'a orada cevap vermesinin bir anlamı yoktu. Selman diyor orada cevabımı vermedi. Birkaç gün sonra diyor bir toplantı oldu. Orada diyor bana dedi. Dedi Selman o sözünü bir daha tekrar et. Hah, burada sor. Birileri duysun. Diyor dedim ya Resulallah böyle sorun buydu. Her peygamberin vasisi var. Senin vasin kimdir? Diyor buyurdu ki Musa'nın vasisi kimdi? Diyor dedim ki Yuşa İbni Nun'dur. Çünkü e, <clears throat> Harun veziriydi ama Harun Hazreti Musa'dan önce vefat etti. Hazreti Musa'dan sonra onun yerine geçen halifesi Yuşa İbni Nun diye bir zattı. Diyor dedim neden Yuşa Hazreti Musa'nın vasisi oldu? Diyor dedim çünkü o ümmetin en alimiydi, en bilgilisiydi. Önce oradan tasdik alıyor. Sonra diyor dedi evet benim ümmetimin de en alimi, en bilgilisi, en yetkili kişisi Ali İbni Ebi Talip'tir ve o benden sonra benim halifem ve vasimdir. Ebu Eyyub el-Ensari rivayeti var. Ne diyordu? Hazreti Fatma'ya bir hitabı var Peygamber Ekrem'in. Evet. Resulullah kızı Fatma'ya şöyle buyurdu. Ey Fatıma, bilmiyor musun ki Allah yeryüzüne nazar etti, babanı seçti ve onu imamet makamına ulaştırdı. Babası kimdir? Hazreti Peygamber. Yani peygamberlikle birlikte imamet makamı. İmamet makamı üzerinde konuştuk mu bilmiyorum. Onu imamet makamına ulaştırdı. Sonra da bir nazar daha etti ve kocanı seçti. Bana, bana da seni onunla nikahlamamı, onu da kendi vasim ve halifem yapmamı emretti. Biz diyoruz ya imamet ilahi emirledir. Bunlardan bir tanesinin delili budur. Peygamber Ekrem'in Ebu Eyyub el-Ensari'nin naklettiği Peygamber Ekrem'in Hazreti Fatma'ya hitaben sözü. <clears throat> Bir tane de İbn Asakir'den rivayet var. İbn Asakir'in rivayetinde de <clears throat> naklettiğine göre Enes bin Malik e, <clears throat> anlattığına göre diyor ki Peygamber abdest alıp iki rekat namaz kıldılar. Ardından şöyle buyurdular. Bu kapıdan birazdan içeriye girecek olan kişi muttakilerin imamı, yani takva sahiplerinin imamı, <clears throat> Müslümanların efendisi, dinin önderi ve vasilerin sonuncusudur. Yani son peygamberin vasisidir. Bu sırada Ali içeri girdi. Peygamber kimin geldiğini sordu. Diyor ben dedim ki Ali geldi.
Bunu işiten Allah Resulü Hazreti Ali'ye doğru yürüyerek onu sevinçle kucakladı. Şimdi diyor bütün bu hadisler hem anlam hem de bağlam itibariyle Hazreti Ali'nin sadece peygamberin yakın dostu ve akrabası olmadığını, aynı zamanda onun vasisi yani ilahi misyonun emanetçisi ve mirasçısı olduğunu da gösteriyor. Bu vesayet hadisinin delaletine baktığımız zaman, yani vasiyet kavramı bunun en açık delillerinden biridir. Sözlükte vasiyet ahit anlamına da geliyor, bağlayıcı söz anlamına geliyor, mirasçı anlamına geliyor. Bilahare bu şekilde baktığımız zaman vesayet kelimesinin anlamı bizim için açıktır. Hazreti Ali'nin kendi sözlerinde de açıkça ifade edildiği üzere bir hutbesinde buyuruyor ki ben Allah'ın kulu ve Resulünün kardeşiyim. Rahmet peygamberinin mirasçısı, bu ümmetin en büyüğünün eşi. Ümmetin en büyüğünden maksat kimdir? Hazreti Fatıma-i Zehra. Onun eşi ve vasilerin sonuncusuyum. İmam Hasan'ın e, sözlerinde yine bunun benzeri bir şey var. Buyuruyor ki ben Allah Resulü'nün vasisinin oğluyum. İmam Hüseyin Kerbela'da yine aynı şekilde diyor, siz beni tanımıyor musunuz? Ben peygamberin torunuyum, onun son vasisinin evladıyım vesaire. Hep vasi kelimesi o zaman ashab arasında çok geniş kullanılıyordu. Sonraları yavaş yavaş bazıları unuttu veya unutturmaya çalıştılar.